Şeytanı, ben İstanbul şeytanı. Hey! Benden daha çok söylüyorsunuz ona göre. Biraz ses verelim abicim. Özellikle buraya. Ben İstanbul şeytanı, ben İstanbul şeytanı. Ben İstanbul şeytanı, durmuyor bak bir yanım. O şehre gelip yıkmak istiyorum dört yanı. Durdurabilseydim öfkeden ön kaldı. Belki ruhum et kafesinden çıkardı kusmayıp. Susmayıp benimle konuşmakta duvarlar. Ya yedim kafayı yana benimle delirdi tüm binalar. Kimin bu rüyalar hiç bilmiyorum sahiden de ben hiç rüya görmez idim. Uyanmam. Her sabah bir avuç kan birikti ağzıma, dünya deyip de döner başım vertigoyla. Savrulan. Kaç zamanı devirdim kaçarken aklıma düşmüş bu camdan ayakkabıyı gelip benden. Gün döner yalanlarla der ki boşver, bilirsin hepsi sahte mutluluktur. Sen insan ol yeter ki acıyı kabullen ve boşver. Geride bırakılan geride kalacak ama beni bir bırak ulan deliye vuracağım. Bir zaman unutulan bir adam olacağım ama.
Baba yüreği gibi sıkıca tutacağım.
Geride bırakılan geride kalacak ama beni bir bırak ulan Bir zaman unutulan bir adam olacağım ama.
deliye vuracağım. Baba yüreği gibi sıkıca tutacağım.
Hey! Sürpriz hayalin içine sıçılmış bir anda. Demek ki hayal kurulduğunda düştün attan. Gitti rüzgarınla savrulan bu kanatlar. Ben uçmadıkça avuçlarım rüzgarları toplar. Ben amiyane tabiriyle burada kamberim. Ben olmuyorsam her bir düğün başlamadan bitmeli. Çünkü beceremezsiniz ölüm dirilmeyi, tek derdiniz birçok yürekte yer etmekle ilgili. Ararsa beni ne yerde gökte ne de bu denizde. Bulamaz kimse tenim kamuflaj gibidir şehirde. Saatler akşamı göstermedikçe görünmem. Ki görmek istemeyene görünsem de görünmem. Ölüm bizimle beraber misafir evinde pek yüzsüzlükle gitmedi. Kaldı yerinde. Ne var ki doymuyor hiç bitmedi. İzlerken aynaya baktım da bir ben kaldım elinde. Geride bırakılan geride kalacak ama beni bir bırak ulan Bir zaman unutulan bir baba yüreği gibi Geride bırakılan geride kalacak ama beni bir bırak ulan deliye vuracağım.
deliye vuracağım. bir adam olacağım ama sıkıca tutacağım.
Bir zaman unutulan bir adam olacağım ama sıkıca tutacağım.
baba yüreği gibi
Geride bırakılan geride kalacak ama deliye vuracağım. Bir zaman unutulan bir adam olacağım ama sıkıca tutacağım.
baba yüreği gibi
Hey.
Geride bırakılan
geride kalacak ama beni bir bırak ulan deliye vuracağım. Bir zaman unutulan bir adam olacağım ama bir baba yüreği gibi sıkıca tutacağım. Yeah.